Yeah.
I said to you hello, but you didn't hear it.
Yeah. Oh, phone or whatever. Yeah, yeah, yeah. You good, my bro?
Oh, it's all good man.
Yes. Did you travel?
Kilitlendi.
Did you, did you fly out? Anything?
No, I didn't. I, I was wait for the next probably tomorrow or the day after.
Yeah. Oh,
I'm waiting, waiting at rain.
Değerli futbol severler, Fener ve dünya başına sitcom
Biliyor musun? Oh shit. Türkçe.
hope you get some good news, bro.
mücadelesiyle karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi
Ne yapar?
You know,
stadyumda çok yoğun ve heyecan dolu bir atmosfer var.
Barcelona.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, yorumcumuz Ertem Şener ve
Yeah, yeah, absolutely.
When it happens all the time,
Yeah, yeah, yeah.
Let me say love to you from now, because I know you want to do that.
Oh, yeah, yeah, bless her. I'm locked in.
they got
büyük heyecanı size aktarmaya çalışacağız.
Yeah, yeah.
And but after the biopsy, we got
Dünyanın en büyük futbol karşılaşmalarından biri olan El Clasico yıllar boyunca birçok yıldızın
Yeah, yeah, yeah. Which is good though. Mm, yeah, yeah. How much?
Gördün aynı.
But you know
Yeah.
destanlar yazdığı bir mücadele olmuştur.
what? Biraz değişik.
Bugün de nefes kesen bir karşılaşma izleyeceğimizden
When you have that thought,
Mm.
uh, she's she, her eyes started to be
hiç şüphem yok. Ve Barcelona'nın ilk on birine geçiyoruz.
Okay.
Kalede Ter
because of
It's the gland.
Stegen,
the water doesn't go to the
Yeah, yeah, yeah.
Alejandro Balde bek
eyes.
Okay.
mevkiinde, Pedri ve Frenkie de
Okay. So
Even when she talks language,
Jong orta sahanın merkezinde.
yeah, yeah, yeah.
Hücumdaysa Robert Lewandowski var.
but from here to here, not here.
Mm. Okay.
Lewandowski iyi pozisyon aldı ve bu topu tuttu.
We went to the
Yeah.
she
Vinicius Junior. Ferland Mendy.
You believe man.
Mm-hmm.
You believe.
Yeah, exactly. Exactly. That's how you gotta think still, and it will be.
Yes, especially as a man, you have to.
Exactly. Mm-hmm.
Aman. Amına koyayım ya. O ne, o ne şimdi öyle?
Take care, bro, yeah. I'll be back in an hour.
Var mı kimse chatta? Biraz geç başladık maça.
Yeah, yeah, go on then. Yeah, yeah, yeah.
Aman.
Çok iyi takip etti.
Evet. Yeh be Rafinha. Oğlum Rafinha o kadar gittin tutaydın o topu.
Barcelona topu kontrol edemedi. Ferland Mendy. Alexander Arnold bu topu kaybediyor. Arka tarafa doğru topu havalandırdı. Bir müdahaleyle topu kazandı.
En mutlak yüzde yüz golünü de kaçırdım. Bundan sonra ben hiç atamam.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Çektiğim şuta bak ya. Ortadayken el... Ben de var ya işte.
Savunmanın arkasını düşündü.
Barcelona hücumda vites yükseltiyor. Bir hücum fırsatıydı fakat savunma topu kazanmayı başardı. Ferland Mendy.
Nasıl Türkçe commentator kardeşim?
Rüdiger.
Beğendin mi?
Arda Güler.
Rafa Silva, Jota Silva. Hay amına koyayım. Ne Arda'sı amına koyayım?
Arda.
Arda öyle gol mü atıyor?
Hayır. Şey, Arda.
Hakemin düdüğüyle oyun tekrar başlıyor. Barcelona rakibine karşılık vermeye çalışacak. Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı.
Nerede be eski fucking Barcelona, Ronaldinho vardı, Messi vardı.
Valverde kendi yarı sahalarında garanti pasları tercih ederek sürenin akmasını sağlıyorlar.
Ah be, Xavi, Iniesta.
Come on.
Tuzak pozisyon kaçırdı. Çok sert bir şut çekti. Kaleye vursa muhtemelen gol olacaktı. Pedri. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var.
Of.
Ozi.
Ve ceza sahasında kritik bir müdahale yapıyor. Topa müdahalesi tehlikeyi savuşturamıyor. Ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor. Ve maçın ikinci yarısı başladı. Real Madrid bir gol farkla önde olmanın avantajını kullanacak. Mbappe arka direkte bu ortayı bekliyor.
Mbappe, Mbappe bulunmaz eşi.
Bu pozisyondan eli boş dönüyorlar. Kontratak için ideal bir fırsat. Ve önde Pedri.
Dur.
Lewandowski'ye doğru.
Tuttum.
Şimdi takım adına önemli bir fırsat yaratabilir. Rafinha. Tehlike yaratabilecek bir pas. Kaleci hiç zorlanmadan bu topu kurtarıyor. Arda Güler. Alexander Arnold topu rakibine kaptırıyor.
Hadi. Frenkie de Jong. Ve karşılaşmanın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Lamine Yamal. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Kaleci bu topu müdahale etmeyi başardı. Jude Bellingham. Hücumu tam geliştiremeden topu rakibe kaptırdılar. Ferland Mendy nefis bir ara pası yolladı. Rakibin gönderdiği ortayı karşıladı. Barcelona topu tutamadı.
Real Madrid, Real Madrid bulunmaz eşi.
Vinicius Junior. Vinicius Junior topu rakip kaleye sürüyor. Barcelona topun kontrolünü kazanıyor.
Ama iyi değil. Hep aynı şeydi.
Takım arkadaşları desteğe geldi. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top karşı takıma geçti.
Hep aynı. Monoton, çok monoton. Ama başladı ya, birkaç birkaç sene sonra güzel olur. A I, M I destekleyici falan güzel olur.
Barcelona topu tutamadı.
Ben bakarım.
Arka tarafa doğru topu havalandırdı.
Sen şanslısın, Ronaldinho yok. Ronaldinho bir olsa bunda var ya, ben sana neler yapacağım.
Hücum bölgesinde bir pas arasıyla topu kaptı. Ve rakibini geride bırakıyor.
Hmm, nasıl yapalım?
Kaleci karşı karşıya nefis nokta inanılmaz kurtarıyor.
Mutlak gole engel oldu. Gerçekten harika.
Sahanın en iyilerinden biriydi. Görevini tamamladı ve şimdi yedek kulübesine geliyor. Kafa vuruşunu yaptı ama top çok farklı bir noktaya gitti. Nereye vurmak istediğini pek anlayamadım.
Hakem senin gözünü sikeyim, o benim top. Bir daha korner yapman gerekiyor.
Ön alanda yaptığı pas arasıyla topu kapıyor. Şimdi vuruyor. Kaleciden oldukça kritik bir kurtarış geliyor. Bu kurtarışta takımının son dakikalara girmesini sağlıyor. Son beş dakikaya girerken heyecan sürüyor.
Ulan Lewandowski başka bir olsa, Mbappe olsaydı onu alırdı be.
Ateşe giriyor.
O baştaki o golları atacaktım be ben.
Arda Güler.
Atamayan atarlar be Biggz.
Önemli bir hücum fırsatıydı. Fakat savunma topu kazanmayı başardı.
Anlıyoruz mu ben neden hep manager mode oynuyorum? Çünkü ben
Göndermek istedi fakat müthiş bir çabayla topu
ne yapayım, ben ben garibanım. Ben ancak kompütörle oynarım.
hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Mükemmel uzandı.
Bir sıfır.
Bu köşe vuruşuyla son dakikalarda büyük fırsat yakaladılar.
Şey yapamadım.
Ben şut bile çekemedim.
İyi değerlendirmeleri gerekiyor. Kullanıyor. İleride Ronald Araujo var. Rüdiger mükemmel bir müdahale yaptı. Ve hakem maçın son
Rematch.
Same teams.
Yeah, direkt hiç uğraşmayalım. Sonra kapanış yapalım.
Değiştirmedim mi?
İşte.
İşte
Bir saniye.
De.
Hadi what team you gonna
Let's do English.
Sen, sen şey ol, Swansea.
Swansea.
Bitirdim okul videosunu.
Hı?
Okul videosunu bitirdim.
Vallahi.
Hmm. Biz şaka yapmıyoruz, prodüksiyon yapıyoruz.
Hmm, takıma bak. Aslında güzel oyuncular almışlar.
Tamam böyle.
Ve artık büyük maça kısa bir süre kaldı. Heyecan dorukta. İngiltere futbolunun heyecan verici mücadelelerinden biriyle karşınızdayız değerli futbol severler. Bugün Etihad'da Manchester City'nin konuğu Arsenal. Taraftarlar bu maçı iple çekiyordu ve tribünlerde olağanüstü bir atmosfer var. Ben Özkan Öztürk, değerli meslektaşım Ertem Şener'in yorumlarıyla biz de bu maçın heyecanını aktarmaya çalışacağız.
Foden biraz böyle yaparsa direkt ikinci dakika doğru sub yapacağım.
Evet Özkan, bu maçı devlerin çarpışmasına benzetebiliriz. Bu mücadeleye özel olarak hazırlandıklarına
Devlerin çarpışması mı? O nasıl gay bir yorum amına koyayım ya.
<laughs> Helal Devlerin çarpışması.
hiç şüphem yok. Manchester City'yi kendi evinde yenmenin ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Fakat bugünkü rakipleri Arsenal bunu başarabilecek takımlardan biri. Bakalım nasıl bir mücadele izleyeceğiz.
Şimdi Manchester City'nin ilk on birine bakalım. Kalede Gianluigi Donnarumma, Josko Gvardiol ve Ruben Dias savunmanın göbeğinde. Phil Foden ve Jeremy Doku kanatlarda. Hücumdaysa Erling Haaland var. İşte Arsenal'in ilk on birine bakıyoruz. Kalede David Raya.
Evet be, nasıl bir zaman?
Maçın henüz başında gol Manchester City tekrar başlama vuruşunu yapıyor. Bir gol ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar.
Kritik bir anda topu kaparak tehlikeyi engellediler.
Bu pasta tehlike yaratabilir. Ve bu pasın geçmesi şimdi
Amına koyayım.
kaleye doğru. Ve bu topa yetişiyor. Ceza sahasına ortaladı. Kaleci bu kafa vuruşu karşısında hiç zorlanmadı. Ve yardımcı hakemi bayrağı kaldırıyor. Bernardo Silva bu pasa geçit vermedi. Doku topla birlikte ilerliyor.
Hadi sol. Hadi sol.
Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Calafiori. Gyökeres. İlerlemeye devam ederse önemli bir fırsat olabilir. Gyökeres. Kaleci tehlikeyi savuşturuyor.
Geçin lan.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Şimdi beraberlik golü gelebilir. Gyökeres ve top ağlarda buluştu. Sonra denge geldi. iki iki.
Reijnders. Foden. İçi müsait. Adam bu topu hareketlendi.
Hiç.
Bu kez kaleciye takıldı.
Rakibinin gol bulmasını bu kez önledi.
Topu yeterince uzaklaştıramıyor. Tehlike sürüyor. Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor. Korneri uzun kullanıyor. Pozisyonunu aldı ve topu uzaklaştırdı.
Vay anasını. Koş lan.
Hızlı bir kontratak olabilir.
Yürü oğlum.
Karşı karşıya kaçırdı. Kaleci rahat kurtardı.
Şaşırtmaya çalıştım lan onu.
Foden. Rakip takım bu atağın gelişmesine izin vermiyor.
Savunmadan iyi hamle geldi. Topu kapmayı başardılar.
Ve hakem Arsenal lehine avantajı oynatıyor. Arsenal topu kaptırıyor. Bu top tehlike yaratabilir. Rakibin büyük tehlikesini önlüyor.
Değil mi?
Hakem düdüğünü çalıyor. Ve fiyatta ikinci yarının ilk düdüğü geliyor. Yerinde bir müdahaleyle topu rakibinden alıyor. Foden. Etkili bir pas olabilir.
Tutun lan onu. O da nasıl atamıyor lan?
Kaleci bu şutu iyi takip ediyor.
Önünde direkt vuracaksın sadece dayım. Yuh be.
Manchester City öne geçmek için yükleniyor. Köşe vuruşu kullanacaklar. Arsenal oyuncu değişikliği yapıyor. Topu kaleden uzaklaştıramadı. Tehlike sürebilir. Bu topu geçirmiyor.
Çok kritik bir müdahaleydi. Bu şutun kaleye gitmesine izin verse belki de topu ağlarında göreceklerdi.
Nasıl tutamadın ki onu?
Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Şimdi bir karşı hücum fırsatları var. Ve önemli bir kontratak fırsatı kayboluyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Kendin gitseydin bir küçük adam.
Kritik noktada rakibin pasını kesiyor. Şimdi fırsat yaratabilir.
Oğlum.
Bir anda karşı
Ya nasıl tutuyor ki onu? Fake bu.
Karşı karşıya
Kesin ip var amına koyayım.
Çok net bir pozisyondu. Harika kurtardı.
ceza sahasına doğru kullanıyor. Topu tehlikeli bölgenin dışına gönderemedi.
Şimdi takım arkadaşını arkaya sarktı.
Haram gol amına koyayım.
Böyle
Özkan tek kelimeyle muhteşem. Takım
şike.
Özkan tek kelimeyle muhteşem.
arkadaşları ona
Özkan.
Ortaya açtı. Ve bu topu kurtarıp kontrol ediyor. Doku kanattaki boşluğu gördü. Haaland ortaya hazır. Rakibin baskısı artarken kalecisine dönüyor. Ödegaard'ın yakınında pas opsiyonları var. Ödegaard topu kaybetti.
Ne oluyor hocam, ne oluyor? No foul. İki.
İki takımdan da arka arkaya top kayıpları geldi.
İki takım da topu bir türlü kontrol edemiyor.
İki takım da seni siksin.
<laughs> Takım dayanışması. Takımlar dayanışması.
Şimdi takım adına önemli bir fırsat yaratabilir.
Ya yarrak kürek gol amına koyayım. Yarrak kürek gol. Yarrağımın golü amına koyayım.
Doku. Foden.
Pas versen orada gol amına koyayım sonra.
Top rakip oyuncuda. Pasın hedefinde Haaland var.
Man, fuck.
Ve top ağlara gitti.
Saka. Değiştir Saka abisinin gülü.
Peki
Saka'yı öldürdük çünkü. Saka gitsin biraz. Doku da sanki Doku da. Doku da gitti artık. Şu an var ya kumara basanlar şu an yanıyor. Diyorlar ki inşallah G döndürür bunu.
Yes.
Teknik direktörden de oyuncu değişikliği
Ki sen neler döndüren bir insansın. O yüzden çok basit şeyler. Daha ben önde bile değilim.
Arsenal hücuma çıkıyor ve son dakikalarda eşitliği bozmak istiyor. Topu riskli alana doğru gönderdi. Ve tehlike geçiyor. Haaland. Reinders.
Hücum bölgesinde fırsat yaratabilirse tehlike olabilir. Üçüncü bölgede topu kaptı.
Oğlum ne yapıyorsun?
Şimdi kontratağa çıkabilirler.
Oha oha. Nasıl?
Savunmanın pozisyonu uzun sürüyor.
Kötü oldu.
Manchester City topu rakibe kaptırıyor. Ve hakem Arsenal lehine avantajı oynatıyor.
Hakem dur ama hakem orada bir şeyler oluyor hakem.
Bir fırsat daha bulabileceğinden sakatlık
Ne oldu hakem, götünü sikim hakem ne oldu? Senin o adam da sakatlandı.
Oo.
Oo, oğlum düştüm.
<laughs> Lambır lambır. Ya fuck man. Kötü oldu.
Biz öyle sert erkeğiz ya. Dikkat et. Dikkat et kimle top oynadığını.
Oynarsın ya sen.
Hakem atışının ardından maç devam edecek. Hakem doksan dakikanın
Uzatıyoruz o zaman tabii ki de. Harbi.
ve mücadelenin ilk uzatma devresi başlıyor. Yorgunluğun giderek arttığı bu bölümde takımların daha dikkatli olması gerekecek. Baskıyı gördü ve topu kontrol altına aldı. Rakibin yarı sahasında çok iyi bir müdahale.
Hmm, çok güzel olmuş.
Yani kaleci öyle bir kurtarış yaptı ki.
Şimdi topun kontrolü karşı takımda.
Ya onu nasıl veremedin oradan? Götür lalesi ya. Göt hoşafı seni.
Trossard
Dayılar yoruldu mu biraz?
sıyrıldı.
Seninkiler yorulmamış amına koyayım. Benimkiler mal oldu orada ya. Fuck sake.
Ya <laughs> veremeyebilir bence de.
Şimdi Haaland bir atak fırsatı yakaladı.
Ya o nasıl bir glitch amına koyayım?
Göğsüyle kurtardıysa.
Bakalım kontratağa başlatabilecekler mi? Ve bu kritik kontra şansı kayboldu. Hakemin avantaj kararıyla Manchester City oynamaya devam ediyor.
Hakem, hakem.
O topu aldım hocam, ne
Ve bu
Hakem.
yapayım ya?
tehlikeli olabilecek bir atak geçmiş oldu.
Penaltı da yok değil mi? Ay anasını ama ya.
Hakemin eli cebine gidebilir.
Ya sikim öyle şeyi. G atsa gol olur da amına koyayım. Yarrak kürek şeyler amına koyayım. Ha, amına koyayım be.
Ve maçın ikinci uzatma devresi Takımların yapacağı olası bir hata.
Birinci uzatma devresinde ne gördük ki ikincisinden ne görelim be. Offside'dan ne doyuruyorsun? Daha bir de seviniyor mu lan mal? Mal halan. Hiç tereddüt etmesin zaten amına koyayım. Onu da dayım dedem de görürdü.
Yardımcı hakem için kolay bir pozisyon.
Bak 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 işte bak.
Fırsat yaratabilir.
Ya defans çok basit hatalar yiyorsunuz. Çok basit hatalar. Ya son dakikada ne oldu ki şimdi? Sizin ben ta ağzınıza sıçayım
Ödegaard topun kontrolünü kaybediyor.
Bitmiş değil ya. Daha hiçbir şey bitmedi.
Şimdi güzel bir orta gönderebilir. Rakibin ortasını uzaklaştırdı. Manchester City topu tutamadı. Rodri. Manchester City son dakikalarda en azından skoru eşitlemek istiyor. Çok kritik bir müdahale. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az bir dakika daha oynanacak.
ya. O top da çıksaydı amına bir zahmet ya.
Mutlak
Ya sikerler öyle golü amına koyayım. Öyle gol da sikerler affedersiniz de. Ben de ben de oynamam başka. Sikerler öyle maçı.
Ben de bu saatten sonra oynamıyorum.
Sikerler öyle maçı, tamam mı arkadaşlar? Affedersiniz de sikerler öyle maçı.
İki gol
Sikerler öyle maçı. Ben oynamam bir daha. O kadar gol attık, o kadar şov yaptık. Sikerler.
It's a summer vibe when it's just you and I. Take your time, it's your life. When it's just you and I. It's a summer vibe, yeah, it just feels so right. So.